Şu marketlerde satılan takviye kabloları ne kadar dandik olduğunu onu bir kenara bırakıyorum. Bunun presi ne kadar yanlış olduğunu size göstereceğim ama nasıl sağlamlaştırırız bir de onu göstereceğim. Aracınız aküsü bitiyor. Bir akü getiriyorsunuz, takviye yapacağım. Marş bastık gidiyor. Marş basmıyor. Siz o getirdiğiniz aküden şüphelenirsiniz ama arızamız kablo. Kablonun dandikliği bir kenara, yapılan presleme ayrı bir şey. Daha önce yapılan pres nasıl? Şu şekilde kabloyu görüyor musunuz? Bu şekilde sadece alt tarafta ufak bir çıplak yer var. Oradan temas yapıyor. O da yetersiz geldiği için kaçırıyor ve kablo boşta kalıyor. Bunu nasıl sağlamlaştırırız? Şöyle değişik bir yöntemle. Bu direkt buraya takılmış böyle. Benim yapacağım bağlantı farklı. Şöyle buradan geçiriyoruz önce. Bunu buradan geçirdikten sonra karşıdan çıkacak şimdi. Şöyle çekelim. Şöyle aldık. Bu da burada olacak ki daha sonra üzerine bağlayalım. Ondan sonra şuradan tekrar geri karşı tarafa. Şöyle. Buradan da çekiyoruz. Gel bakalım. Gördünüz mü? Şöyle bütün çıplak kablo burada kaldı. Şu fazlalığı tekrar şöyle katlayalım. Tamam mı? Şimdi şöyle tek tek sıkıyoruz. Bu şekilde penseyle sıkıştırdıktan sonra şöyle mengeneyle bir daha sıkıştıralım. İyice bu pres öbüründen çok daha sağlam oldu. Ondan sonra şöyle kabloyu getiriyoruz. Bu kabloyu da sabitleştiriyoruz böyle. Bu böyle. Bu da böyle. Kabloyu görüyor musunuz? Şu şekilde daha sağlam oldu. Bu fabrikanın yaptığı presleme, bunu çekersen çıkar. Yani tam sağlam olmaz. Bu da bizim yaptığımız. Kablo buradan buraya geliyor. İstediğin kadar çek. Şimdi size soruyorum. Bu mu? Bu mu? Yorum sizde. Kendinize iyi bakın.